Evet arkadaşlar, dersimizin ikinci bölümünde yine birlikteyiz. Dış faktörlerde sıcaklık noktasında konusunda kaldık. Mikroorganizmalar için sıcaklıktan bahsettik. Şimdi arkadaşlar mikroorganizmaların belirli sıcaklıklarda soğuk seveni var, sıcak seveni var, işte optimum, mezofil olarak vücut sıcaklığı seveni var. Bunların da türleri var. Yani onlar da kendi içine göre seçici arkadaşlar. Şimdi biz mikroorganizmaların gelişim gösterdiği sıcaklık aralıklarına göre bir tablo yapıyoruz. Mikroorganizmanın türü, şöyle renkli kalemle yazayım. Gelişme sıcaklık aralığı, gelişme sıcaklık aralığı. Daha sonra minimum, optimum, maksimum diye bunu da 3 gruba ayıralım. Minimum yani en düşük, en yüksek ve ortalama. En iyi faaliyet gösterdiği optimum diyoruz. Mikroorganizma türü yani grubu sıcaklığa göre. Bu sıcaklık konusunun devamı. Mikroorganizmaların gruplandırmasını yapıyoruz sıcaklığa göre. Şimdi arkadaşlar psikrofilik, psikrofilik. İkinci grup olarak mezofilik, mezofilik. Üçüncü grupta termofilik. Üç tane temel grubumuz var. Soğuk seven, ılık seven, sıcak seven. Bunlar soğuk seven mikroorganizma grubumuz. Bunlar ılık ortam seven ve bunlar da sıcak seven mikroorganizma grubumuz. Arkadaşlar bunların da sıcaklık aralıkları var. Mesela soğuk sevenler minimum 0 santigrat derece ile maksimum 20 santigrat derece arasında varlığını gösteriyor. Yani ortalamada 15 santigrat derece gibi bir aralıkta da çok iyi bir şekilde performans gösteriyor. Ilık sevenler ise minimum 5 ile 15 santigrat derece arasında en düşük sıcaklıkta faaliyetini gösterirken maksimum 45 ile 50 santigrat derece arasında varlığını gösteriyor. Ortalaması da 25-45 santigrat derece arasında bizim için ideal, optimum gelişim gösterdiği aralık. Sıcak sevenler ise minimum 35 santigrat derece ile 45 santigrat derece arasında, şunu sileyim. Minimum 35 ile 45 santigrat derece arasında. Bunun maksimumu da 60 ile 90'lara kadar çıkıyor. 60 ile 90 santigrat derece arasında. Ortalaması ise 45 ile 65 santigrat derece arasında gösteriyor. Şimdi arkadaşlar biz dersimizin başında da ne söyledik? Bozulma ve zehirlenmelere neden olan patojen mikroorganizmalar büyük bir çoğunluğu mezofiliktir. Yani ılık seven mikroorganizmalardır. 5 santigrat derecenin altı ve 65 santigrat derecenin üzerindeki sıcaklıklarda güvenli kabul ediyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki mikroorganizmaların çoğu, yani %60, %70 gibi bir oranı mezofiliktir. Yani ılık ortamı, ılık koşulları severler. Biz bunlara ne diyorduk? Patojen, yani bozulmaya neden olan patojen mikroorganizmalar grubu. Biz bundan dolayı da ne yapıyoruz? Diyoruz ki 5 santigrat genelleme yapıyoruz. 5 santigrat derecenin arası altı güvenlidir. Yani buzdolabı sıcaklığına tekabül ediyor. Buzdolabı 4-6 arasındadır. Biz onu 5 olarak alalım. 5 santigrat derecenin altı güvenlidir. Ve 65'in üstü, yani fırın sıcaklığı diyebileceğimiz ortam sıcaklığından çok çok yüksek. Onun üstü de bizim için güvenli bölge olarak kabul ediliyor. Şimdi depolama sıcaklığının gıda üzerine kalite özelliklerini olumsuz etkilememesi sağlanmalı. Gıdaların depolama sıcaklığı birbirinden farklılık gösteriyor. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Biz normal şartlarda şöyle anlatalım. Normal şartlarda gelişme aralığını minimum, optimum, maksimum olarak verdik ya. Biz bu sıcaklıkları biliyoruz ki bizim için bir genelleme. Biz ne dedik dersimizin başında da? Dedik ki 0 santigrat derecenin altı, yani buzluk ya da işte buzdolabının o soğuk bölümü ya da işte deep freeze diye adlandırdığımız çok 0 santigrat derecenin altı. Bu sıcaklığın altında mikroorganizma durur. Kapatma tuşuna bastığınız gibi düşünün. Duruyor, çalışmıyor.
Ama ölmüyor da. O orada var yani. Varlığını devam ettiriyor. Ama duruyor. Ama 65 santigrat derece, hatta bunu 90'ı da alabiliriz. 90-100 santigrat derecenin üstünde ise, çok yüksek sıcaklıklarda ise ne yapıyor? Ölüyor. Yani tamamen ortamdan yok oluyor. İşte biz bunu bilerekten ne yapıyoruz? Gıdalarımızı bu sıcaklıklara dikkat ederek muhafaza ediyoruz. Ama şöyle bir durum da var arkadaşlar. Termofilik, psikrofilik ve mezofilik diye 3 gruba ayırdık. Ama bu gıdanın türüne göre de tabii ki değişiklik gösterir. Gıdanın türüne göre nasıl bir sıcaklık uygulaması yapmamız gerektiğini, depolama sıcaklığının nasıl olması gerektiğini de genel olarak bazı gıdaları baz alarak bir tablo yapalım. Hepsini tek tek yazmamız burada mümkün değil. Şöyle yapalım. Gıda, depo sıcaklığı. Gıdanın türünü ve depo sıcaklığını yazalım. Mesela muz. Muz. Muz çok çok yanlış bilinen, depolaması hakkında insanların hep aynı hataya düştüğü bir gıda. İnsanlar genelde muzu kalkıp buzdolabına koyuyor. Muz soğuğu sevmez arkadaşlar. Muz buzdolabına koyduğunuz zaman kararır, çabuk bozulur. Muzun kendini uzun süre muhafaza edebileceği sıcaklık 15 santigrat derecedir. Yani ortam sıcaklığından biraz daha serin. Mesela balkona falan koyabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Urfa'da evet balkona koyabilirsiniz. Balkon dışarı sıcaklığı 15 derecelere tekabül eder. Ama ortam sıcaklığı 25 santigrat derecelere falan çıkabiliyor. Özellikle de kış aylarında kombi çalıştığında. Mesela patates. Patates arkadaşlar. Bu da buzdolabını sevmez. Patates de 10 santigrat derecede 10 santigrat derecede depolanabilir. Patatesin içerisinde yüksek oranda nişasta olduğu için, nişastalar da çok hassas besin öğeleri olduğu için donar. Buzdolabına koyduğunuz zaman patates çok böyle sert bir yapı, zaten yapısı da serttir. Doğrarken bile onu fark edersiniz, pişmesi gecikir. Çünkü içerisindeki nişasta donmuştur. Mesela fasulye, taze fasulye. Taze fasulye. Bu buzdolabında muhafaza Etmeye müsait bir gıdadır. Bunu da 4 santigrat derecede muhafaza edebilirsiniz. Yani normal buzdolabında tutabilirsiniz. Mesela et, sığır eti, yani bildiğimiz günlük hayatta da kullandığımız et. Etin de şöyle bir durumu var. Et arkadaşlar. Et zaten protein oranı yüksek olduğu için çabuk bozulan bir gıda. Eti de normal buzdolabında tutmamanız gerekiyor. Buzluğa koymanız gerekiyor. Bunu da genelde 0 santigrat derece olarak kabul ederiz. Yanlış yazdık. 0 santigrat derecede eti muhafaza edebiliriz arkadaşlar. Bu normal şartlarda buzluğa koyduğumuz zaman zaten onun ömrünü de uzatmış oluyoruz. Balık içinde şöyle bir genelleme yapabiliriz. Balık buzluğa genelde insanlar koyuyor ama buzluk değil de 1-2 santigrat derece gibi bir aralıkta da muhafaza edilebilir. Yani buzdolabının o soğuk kahvaltılık bölümleri oluyor ya, ekstra soğutan yerleri. Oralara da koyulabilir. Peynir de arkadaşlar, peynir, bu da buzdolabını sever. Buzdolabında muhafaza edilmesi gereken bir gıdadır. Tereyağı, süt, yoğurt, bunların hepsi 4 santigrat dereceyi sever. Bunları genel olarak bilelim arkadaşlar. Bunları bilelim. Birer gıdacısınız. Etrafınızda da depolamasını yanlış bulduğunuz gıdalar olursa ailenizde, annenizi de uyarın. İkinci dış faktörümüz nem. Neme geçiyoruz arkadaşlar. Nem. Evet. Nem diyoruz. Nem neydi? Ortamın bağıl nemi. Yani gıdanın yüzeyinde gelişebilecek mikroorganizmalar ve gıdanın su aktivitesi açısından önemli. Yani bir ortamdaki su aktivitesinin gıda için nemini belirliyor. Su molekülleri her zaman çok oldukları ortamdan az oldukları ortama doğru geçiş isteğindedir. Yani az yoğun ortamdan, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru bir geçiş istekleri var su moleküllerinin. Dolayısıyla gıdaların nem oranı onu çevreleyen havanın nem oranından az ise havadaki nem gıdaya geçmeye başlayacaktır. Yani gıdanız daha çok kuru bir gıdaysa, mesela bakliyat gibi, mesela işte su aktivitesi yani kurutulmuş bir besin ise, kurutulma yöntemiyle su aktivitesi düşürülmüş bir gıdaysa, ortamınız da nemliyse ortamdaki nem direkt gıdaya nüfuz etmeye başlayacaktır.
Gıdanın nem oranı arttıkça su miktarı, su aktivitesi miktarı da artacağından yüksek su aktivitesi miktarına sahip gıdalarda mikrobiyal gelişim görülecektir. Gıda üzerindeki mikrobiyal gelişim sonucunda da gıdalar bozulacak arkadaşlar. Şimdi gıdanın nem oranı onu çevreleyen havanın nem oranından fazla ise dedik. Bu geçiş olacak ve daha çok özellikle meyve ve sebzelerde gözlemlediğimiz işte pürsüme, yumuşama genellikle nemden kaynaklanıyor. İşte ortamın neminin gıdanın neminden fazla olmasından kaynaklanıyor. Depolama sırasında gıdanın mikrobiyolojik olarak bozulması ve kalite kaybının yaşanmaması için depoların nemi dikkatli kontrol edilmeli. Bununla ilgili de bir şeyimiz var, bir tablomuz var. Şöyle yazalım. 3-4 tane gıda verelim. Gıda, nem. Ortamın nemi olarak depo nemi, gıdanın nemi. Gıdanın AV'si yani su aktivitesi. Tamam arkadaşlar. Ortamın yani gıdanın su aktivitesi değeri yani yüzdelik olarak bunu vermiş. Bu yüzdelik. Bu da zaten depo nem sıcaklığı. Yani deponun nem miktarı. Bu da yüzdelik olarak verilmiş. 3-4 tane örnek verelim. Mesela et. Et. Arkadaşlar et. Normalde depo nemi %89-92 olması gerekirken gıdanın kendi nemi de 62-77 olmalı. Yani gıdanın nemi ile ortamın nemi ne karşılaştırmış içerisindeki su aktivitesini. Tavuk. Tavuk için mesela yüzde nem miktarını kaç vermiş? 90-95 vermiş. Ortamda gıdanın kendi nemi de 74 olarak verilmiş. Daha sonra peynir örneğini verelim. Peynir 65 65-70 verilmiş. Kendi şeyi de 30-60 verilmiş. Bunun gibi. Bunlar arkadaşlar genel olarak bir bilgidir. Bunların ayrıntısı çok fazla. Bunlar zaten depolarda çok aşırı hassas noktalar var. Mesela deponun işte hava sirkülasyonu, kapısının açılıp kapanması, bunlar da çok etkileyen dış faktörler. Bunları sadece bilgi olarak veriyorum. Ortamda bulunan gazlara geçeceğim. Şimdilik burayı siliyorum. Dersimizin diğer bölümüne geçiş yapıyorum. Bugünlük bitiriyorum. Gıdalarda bulunan, ortamda bulunan gazlardan devam ediyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.